Hanımefendiler, beyefendiler, ekranların alameti farikası Zuhal Topal'la Yemekteyiz de haftanın heyecanla beklenen final günü başlıyor. Bugün tekstil sektöründe patroniçeliğe doğru adım adım ilerleyen aslen Bulgaristan göçmeni yarışmacımız Aybike ile beraberiz. Aybikeciğim hoş geldin.
Hoş bulduk Gürbüz.
Her zamanki gibi enerjin çok güzel.
Teşekkür ediyorum, sen de öyle.
Nasılsın?
İyiyim, çok sağ ol. Sen nasılsın?
Bomba gibiyim. Yine çok şıksın.
Teşekkür ediyorum.
Kürkün imitasyon mu?
İmitasyon tabii ki.
Sana da bu yakışırdı zaten. Aybikeciğim niye teksin?
Ee, niye tekim? Çünkü hiçbir arkadaşım gelme cesaretinde bulunmadı. Annem babam da gelmedi. Tek tabancayım şu anda.
Senin gibi bir hanımefendiyi yalnız bıraktılar yani.
Yalnızım ama olsun, bence çok daha iyi oldu.
Aybikeciğim hadi bize kendini tanıt lütfen.
Tabii ki de e, ben Aybike, yirmi dokuz yaşındayım. E, e, şu anda tekstil işiyle uğraşıyorum. Bir tane firmam var. E, Çinli, Koreli e, tekstil üzerindeki olan fabrikaların buradaki temsilciliğini yapıyorum.
Süper. Peki ne okudun?
E, aslında şöyle, Amerika'da okudum. E, voleybol oynuyordum.
Hadi ya.
Voleybol oynuyordum. E, üniversiteye geçerken Amerika'ya gittim, Los Angeles'a, e, voleybol bursuyla. Orada okudum. Ondan sonra buraya geldim. Burada tekrar bir üniversite bitirdim. E, ve şimdi de tekstil işindeyim.
Bunların hepsini mutfakta konuşalım. Nerelisin?
E, babam Sivaslı, annem Bulgaristan göçmeni.
Hadi ya. İki farklı kültür.
Evet, iki farklı kültür ama ben kendime aslında daha yakın olarak e, anne tarafımı buluyorum.
Annecisin yani. Ama bir tarafında Sivaslı canım.
Vallahi hiç nereliyim hiç bilmiyorum. Babam bile gitmemiş Sivas'a, öyle düşünün.
Güzel yemek yapıyor musun?
Ee, aslında güzel yemek yaparım. E, vaktim olursa yapıyorum. E, çünkü çok fazla yoğun çalışıyorum ve yurt dışı seyahatlerim oluyor. Ama vakit buldukça yemek yapıyorum ve annem elimin e, çok hızlı olduğunu ve lezzetli olduğunu söylüyor.
Lezzetli mi gerçekten?
Vallahi gerçekten lezzetli.
Şu lezzetli ellere bir bakayım o zaman. Aa, ama tırnaklarını kesmemişsin.
Kesmedim çünkü bugün eldiven kullanacağım ve e, ellerimi seviyorum.
Kaç kat eldiven giyeceksin?
E, beş kat söylediğim gibi.
Gerçekten beş kat eldivenle mi çalışacaksın?
Aslında şöyle, üç ile beş kat arasında değişiyor. <laughs> Öyle söyleyeyim. Çünkü çok fazla sağa sola gideceğim. Bence üç kat belki daha iyi olabilir.
Üç mü beş mi?
dört olsun hadi. Bir kırmayayım.
Olsun bakalım. Aybikeciğim bugün final. Dört gündür olanlara bakınca bugün nasıl geçer sence?
Vallahi açıkçası şöyle birazcık gergin ortam oldu. Dün Deniz Bey'in masasındaki puanlara gerçekten inanamadım. En çok yemeğini ben eleştirdim ve gittiler benden daha düşük puan verdiler. Ben gerçekten inanamadım. Ama o puanları gördükten sonra da açıkçası birazcık endişeliyim kendi günümle alakalı. Çünkü ona beş puan verdiler ve elde açma lazanyası vardı. Bakalım bugün bana ne puan verecekler?
İddialı mısın?
E, o kadar iddialıyım ki Gürbüz, bugün kimseye laf ettirmeden şampiyonluğumu kutlayacağım.
Hadi bakalım. Ben sana inanıyorum. Vallahi bu enerjiyle yaparsın bence.
Bence de yaparım.
O zaman menüye geçelim mi?
Evet, hadi geçelim. E, menüm meyhaneli sebze çorbasıyla başlıyorum. Ara sıcak olarak karidesli böreğim var.
El açması mı?
E, el açması değil, el açması denedim. E, çünkü çok güzel olmadı, fazla suyu aktı. O yüzden baklavalık yufkadan çıtır çıtır yapacağım.
Ana yemeğin ne?
Kuru domatesli kremalı sos eşliğinde somonum var ve yanında da ıspanaklı orzottam.
Güzel. Salatan ne?
Salatam e, pekan cevizli orm, e, armutlu roka salatası var.
Ve tatlı?
Tatlımda orman meyveli pay.
Bravo! Voleybolcu olarak kendini gaza getiriyorsun bakıyorum.
Vallahi tek başıma dev kadro gibiyim.
Milli takıma yükseldin.
Yok, yükselmedim ama e, milli takımda oynayan arkadaşlarım var.
Kim?
E, Hande Baladın gibi.
Vay! Bunların hepsini konuşacağız. Artık markete gidelim mi?
Hadi gidelim.
Koş Aybike koş!
Menüsü bakıldığında dünkü menüye göre aslında baştan sona kadar e, bir uyumu var. Bu yalan değil. Ama e, yetiştirip önümüze çıkartabilecek mi? Çünkü kendisi çok konuşan bir hanımefendi. Eğlenceyi de seviyor. Yani oynamaktan, konuşmaktan menüyü yetiştirir ve güzel ortaya çıkartırsa bugün karnımız doyacak inşallah.
Menüsünü çok alakalı bulmadım. Özellikle tatlıyı. Ee, dediğim gibi tatlı kahve eşliğinde daha iyi gidecek bir tercih. Menüsü çok da alakalı olmamış.
Ya yemeklerde zaten çok böyle amşam bir e, emek gösterilecek, böyle çok şef gö- e, gücü gösterecek bir şey yok bunda. Yani bu yemek bu saatte çok çok da zaman var, yetiştirilebilir. Basit bir menü yani çok.
E, menüsü çok karışık, çok karman çorman bir menü. Ne, yani gerçekten e, bir yerde sebze çorbası var, bir yerde karides var. İlk önce sebze çorbası, sonra karides yiyoruz, ondan sonra somon yiyoruz, e, sonra e, orman meyveli turta yiyoruz. Ya çok çok karışık olmuş ve bütün mutfaklar birleşmiş gibi bir şey olmuş yani.
Başlayalım Aybikeciğim. İlk ne alacaksın?
Şimdi önce meyve sebze reyonundan bak.
Ya bir şey soracağım. Bu güzel imitasyon kürkünle rahat alışveriş yapabilecek misin?
Bence çok yapamam gibi çıkarayım ben.
Ver ben senin için tutayım. Çilekli gömleğin de çok şıkmış.
Teşekkür ediyorum Gürbüz.
Manken gibisin ya.
Çok sağ olun.
Devam edelim mi?
Devam edelim. Şimdi e, önce çeri domateslerimi bulacağım.
Çeri domatesler şurada. Bu arada imitasyon kürkünü ekibe teslim ettim. Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım şu anda. Ne alacağımı bakıyorum. Ispanakları alayım hemen.
Roka alacaksın herhalde.
Rokaları ben kendim aldım.
Ispanak?
Ee, ıspanağı da öyle.
Hadi ya.
Gerçekten hepsini getirdim.
Başka ne getirdin?
Bir de maydanozumu getirdim.
Yeşillikler önemli. Aybikeciğim ilk günden beri çok iddialısın.
Ya vallahi aslında iddialıyım ama çok da iddialı demek istemiyorum. Çünkü bugünkü e, menüme birazcık güveniyorum ama arkadaşlarıma güvenmiyorum.
O yüzden e, bakalım inşallah çok güzel şekilde getireceğim.
Dün Deniz'e en yüksek puanı sen verdin ama memnun olmadı.
Ya valla açıkçası puan konusunda ben biraz adaletli davranmaya çalışıyorum. Eleştirelimi yapıyorum ama kimsenin de hakkına girmek istemiyorum. Ama arkadaşlarıma çok şaşırdım açıkçası. Onlardan hiç beklemediğim bir davranış sergilediler yarışmacıya karşı. O kadar beğendiler lazanyası ki bana göre hamuru da biraz çiğ kalmıştı. Anlamadım niye öyle ama. Ben ana yemeği beğenmememe rağmen altı verdim. Arkadaşlar kendi gününe oynadıklarını puan alamadıkları için gittiler. Çocuğa beş verdiler.
Aybike Hanım dün altı puan verdi. Ee, kendisi bence yüksek verdi bu menü için. Ee, kendi yemekleriyle kıyasladı. Ee, bence saçmaladı. Puanda bir tutarsızlık gerçekleşti. O kadar laf etti. Ee, bu pişmemiş dedi lazanya için. Yersiz bir puan oldu Aybike Hanım için.
Vanilya falan alacak mısın?
E, vanilin kabartma tozu, e, unu, arpa şehriyeyi ben getirdim.
Her şeyi getirmişsin ya.
Bekledim vallahi.
Vallahi bravo. Bakliyat falan alacak mısın?
Yok, arpa şehriyeyi de kendim getirmiştim.
O zaman gel hadi yağını, salçanı falan alalım. Bak yağlar hemen şurada.
Yağları da e, zeytinyağımı aldım, sıvı yağı aldım. Sıvı yağı tartta kullanacağım, bunu yemeklerde kullanacağım.
Bu sıvı yağsa diğeri ne?
E, bu zeytinyağı, ayçiçek yağı.
<laughs> Değil mi? Ayçiçek yağına sıvı yağ diyorlar, buna da zeytinyağı.
Ya aslında ikisi de salça.
Salça alacak mısın?
E, bir de tereyağı aldım. Salça bakıyorum, salçaya ihtiyacım yok Gürbüz. Kaparim vardı, onu da ben getirdim zaten.
Kapari hemen şurada.
Kapariyi de alıyorum hemen. Bu boy yeterli.
Emin misin?
Evet evet yeterli.
Soslardan alacağım bir şey var mı?
E, balzamik sos alacağım.
Aman yanlış alma. Balzamik değil mi o?
Evet evet balzamik sos.
Hadi devam edelim. Ketçap, mayonez falan.
Yok, onlara gerek yok.
Onu ekip mi getiriyor?
Evet, onları ekibinizden rica ettim. E, somon ve karidesim var.
Çikolata?
Çikolataya gerek yok ama sen istiyorsan alalım.
Beni bir çikolatayla mı kandıracaksın?
Süte, e, süte ihtiyacım yok. Geçiyorum.
Aybike Hanım yemeklerini savunabilir. Çünkü çok konuşuyor. Ee, çok fazla e, yüksek yüksek çene yapıyor. Yani o çenesiyle bence masadaki herkesi bastıracak e, kuvvette bir hanımefendi. Tek yaptığı şey zaten konuşmak. Yemekleri yaparsa da daha çok konuşur.
Eksik neyin kaldı?
Gürbüz, bir tek şimdi ekmeğim kaldı. Ekmeğimi de alalım, devam edelim.
Oo, vallahi fırından dumanlar çıkıyor. Hakan Usta merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar Hakan Bey.
Teşekkür ederim. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, çok sağ olun. Siz nasılsınız?
Bayağı koşturuyorsunuz maşallah ya.
Vallahi bugün çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl geçecek.
İnşallah güzel geçer.
İnşallah.
İnşallah.
Ustam hayırdır bu dumanlar ne?
Şu anda taptaze, sıcacık, mis gibi ekmek çıkartıyorum.
Öyle mi? Aybikeciğim şanslısın.
Ee, ben bir ekmek alabilir miyim rica etsem?
Tam buğday ekşi maya güzel bir ekmek veriyorum.
Sofraya. Ee, tam buğday olsun lütfen.
Dilimliyorum.
Evet lütfen.
Hallediyorum, kasaya
O zaman alışverişimiz bitti mi?
Bitti. Hadi devam edelim.
Hadi doğru kasaya. Koş hadi koş. Hadi hemen arabayı boşalt bakalım. Ürünlerini kasadan geçiren yarışmacımız ödemesini yaparak alışverişini tamamlıyor.
Borcum ne kadardı?
bin dokuz yüz elli beş.
Şöyle verdim.
Ekip somonu ve karidesi ayarlayınca market uygun tuttu tabii.
Ekip sağ olsun Gürbüz.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.